Bütün hastalıklar hücre bazında başlıyorsa, hücrenin temizliğini yapmak adına tıbbın önerdiği herhangi bir formül var mı? Yani ben yeni ilaveler almadan önce var olan hücremi nasıl temizleyebilirim?
Emel, e, şimdi ilaçlarımız mükemmel. Hekimlerimiz harika. Muhteşem hastanelerimiz hizmet veriyor. Ama hastalıklardan bir çözüm üretebiliyor muyuz diye sor. İyileşen bir şeker hastası mı görüyorsun? İyileşen bir tansiyon hastası mı görüyorsun? İyileşen bir M S hastası mı görüyorsun? Ya da Parkinson hastası mı görüyorsun? Neden? Bütün bunların arkasında ilaçların zayıflığı mı, hekimlerin yetersizliği mi, yoksa hastanenin bir aciziyeti, bir malzeme eksikliği mi? Hayır. İşin püf noktası hücreyi temizlemeyi unutmamız, ihmal etmemiz ve onunla ilgili bir planlamamızın olmamasıdır. İşin püf noktası hücreyi temizlemeyi unutmamız, ihmal etmemiz ve onunla ilgili bir planlamamızın olmamasıdır.
Hücrenin temizlenmesi, yıkanması ve tekrar e, yenilenmesi adına hangi beslenme koşullarını bir, bir iki adımda olmazsa olmaz olarak önerirsiniz?
Şu, evet, bu bağırsak florasını düzeltmenin peşindeyiz zaten. Şu ana kadar anlattıklarımın hepsinin temel hedefi aslında bağırsaklardır.
Bağırsaklar.
Bu bağırsak florasını düzeltmenin peşindeyiz zaten. Şu ana kadar anlattıklarımın hepsinin temel hedefi aslında bağırsaklardır.
Bağırsaklar.
Yani kabızlık insan psikolojisi birebir hareket eder. Duygular bağırsakla ilişkilidir. Fakat biz hekimlerin bağırsaklardaki kabızlığa yaptığı vurguda bir eksiklik vardır.
Üç günde bir tuvalete çıkmasını tıp normal mi diyor?
Çıkmaya normal diyor. Tabii normal der, değil mi?
Bağırsakta üç gün bekleyen dışkı sizin sandığınız gibi orada durmuyor, kana geçiyor.
Artık orada durmuyor. Kana geçiyor. Kana geçtikten sonra da yağ bazlı olduğundan dolayı beyne de geçiyor. Bir hastaya başlayacağım. Önce bağırsakları temizlerim. Bir hastaya başlayacağım. Önce bağırsakları temizlerim. Bakın hastalığın ilginçtir. Emel. Kanser hastası da olsa önce bağırsağı, bir bağırsağı temizlerim.
Birinci adım bağırsak temizliği.
Bu bir ateşli çocuk da olsa bağırsağı temizlerim. Bu bir şeker hastası olsa önce bağırsağı temizlerim. Bu bir tansiyon hastası.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl temizliyorsunuz?
Bakın yıllarca diyabet polikliniğinde çalışmalar yapıyorum. Yıllardır. Ve şekerini regüle edemediğim hastalarım ortak özelliklerinin birisi neydi biliyor musun? Kabızlardı. Kabız bir hastanın şekerini regüle edemezdim.
Peki tıp eğitiminde demiyorlar mı şekerli bir hastaya önce bağırsak temizliğini yapıp ondan sonra başlayın tedaviye diye?
Ya, Böyle bir şey yok. Bugün bu iz, yayını izleyen diyabet hastaları lütfen ama lütfen önce bir bağırsaklarını yönetmeyi, bu konuda ne yapmaları gerekiyorsa mutlaka yapmalarını istiyorum. Tansiyon hastası aynı. Emel fark etmiyor. Bütün mesele, ben konuya başlarken ne, ne dedik? Atık demiştik. Atık yönetimi demiştik.
Evet.
Atıklar önce bağırsaktan kan dolaşımına geçiş yapmıyor ama o senin ilk yapacağın şey atıkları temizlemekle ilgili tedavi modelimiz var mı diye sormuştunuz.
Çok önemli hocam. Ev temizliği gibi.
E ben de sana diyorum ki önce kirletmeyelim. Bağırsaktan kirleniyorsak bağırsağı şöyle bir temizleyelim. Kirlenmeyi durdurmuş oluruz kısmen. Sonra lokmaları doğrulaştırarak ikinci kısmını da doğrulaştırırız. Sonra güçlü suları, antioksidan suları, iyonize suları içirerek daha da daha da güçlendirelim. Ve sonra da yüksek antioksidan besinlerle adeta cilalama yapalım. Hücreler içini cilalayalım, temizleyelim.
Güçlü mide çok önemli dediniz. Biz ha, nasıl mideye güçlü mide diyoruz? Nasıl mideye bu mide güçsüz diyoruz? Semptomlar nelerdir?
Bir insanın yaşama gücü midenin gücüyle ilişkilidir hocam. Yaşam gücü midenizde gizli. Midenizin gücü kadar yaşayacaksınız demek istiyorum.
Eğer size bu video ile birkaç yararlı bilgi sunabilirsem ve hayatınıza pozitif değerler katabilirsem, yalnızca bu durumda abone olmanızı ve gelecek videolarımdan haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmanızı isteyebilirim. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta sizler için video paylaşmak beni motive ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.